Merhaba arkadaşlar, İbrahim Özkurt kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz silinen fotoğraf ve videoları nasıl geri getiririz, bunu anlatacağım. İlk önce girip Takeout yazıp çıkan ilk sayfada Takeout yazan yere basın. Ardından tüm seçilenleri işaretli olan yeri kaldırıyoruz. Ardından fotoğraflar klasörünü buluyoruz, onu işaretleyip aşağı gelip devam et diyoruz. Sonra indirme dosyasını posta yapıp dosyayı yapıyoruz. İndirmeyi elli gigabayt yaptıktan sonra indirme işlemi bir dakika içinde ekrana gelecek. İndirdikten sonra telefon dosyalar bölümüne girip dosyayı indir. İçindeki tüm fotoğraflar galeride olacak.